Değerli ilçe başkanlarımız, il ve ilçe yöneticilerimiz, Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, Yenişehir, Mezitli burada mı? Evet, maşallah adaylarımız arı gibi çalışıyorlar, onun için de bir yerlere takılıyorlar ancak. Biraz gecikmeli gelecek galiba. Geldi mi? Ha, hoş geldin Mezitli Belediye Başkan adayımız Nusret Bey. Yenişehir Belediye Başkan adayımız Ahmet Arıcan Bey. Çok değerli Toroslarlı hemşerilerim, günün bu saatinde, haftanın bu tatil gününde inandığınız için bu mekanı doldurduğunuz bugün de hayırlı bir hizmetin açılışında sizlerle beraber olmaktan duyduğum mutluluğu belirtiyor. Hoş geldiniz diyorum. Allah hepinizden razı olsun. Gördüğümüz kadarıyla Toroslar bu işe inanmış. Zaten inanmadan bir şeyi başarmak mümkün değil. Ben hepinizi şimdiden kutluyorum. Ve inşallah Toroslar'da birilerine bir Nisan şakası yapacağınıza bugünden inanıyor, sizlere güveniyorum. Değerli arkadaşlar, bu bir yerel seçim, genel seçim değil. Ama genel iktidarda olanların ülkeyi ne hale getirdiğini, insanları nasıl sıkıntıya soktuğunu hepiniz biliyorsunuz. Bu seçim iktidarı değiştirmeyecek. Ama yaşadığımız kentte bu kenti daha iyi noktalara taşıyacak yerel yönetimleri belirleyecek. En iyileri bizde, slogan belli. En iyileri bizdeyse Mersin'i de tüm ilçelerinde en iyi hale getirmek bizim arkadaşlarımıza nasip olacak. Ben hepsine başarılar diliyorum. Öyle inanıyorum ki Mersin halkı bütün ilçeleriyle beraber büyük şehirde bizim adaylarımıza sahip çıkacak ve inşallah Mersin'i iyi belediyecilikle tanıştırmış olacaklar. Değerli arkadaşlar, İYİ Parti bir zaruretten doğmuş bir partidir. Ülkenin iyi yönetilmediği ve demokrasimizin her geçen gün sekteye uğradığı ve adeta rafa kaldırılmaya çalışıldığı bir dönemde İYİ Parti kuruldu. İYİ Parti millete umut oldu. Tabii İYİ Parti'nin umut olması birilerini rahatsız etti. Ve İYİ Parti üzerine oyun üzerine oyun kurulmaya başlandı. Ama her şeye rağmen sizlerin sayesinde omurgası sağlam, dik duran insanların sayesinde İYİ Parti bugün halen bu millet ve memleket mücadelesini tek başına sürdürüyor. Onun için diyoruz ki bu işe yerelden başlayalım ve genel iktidara yol açalım. Herkese görev düşüyor. Hepimizin sırtında bir vebal var. Özellikle gençlerin, çocukların vebali hepimizin sırtında. Biz diyoruz ki Aziz Atatürk'ün ortaya koyduğu umdeler etrafında demokrasimize, vatanımıza, milletimize, bayrağımıza hep birlikte sahip çıkacağız. Doğulusuyla, güneylisiyle, kuzeylisiyle, batılısıyla, Alevisiyle, Sünnisiyle, Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Türkmeniyle hep birlikte bu vatana sahip çıkacağız. Gidecek başka bir yerimiz yok. Biraz evvel Mezitli'de de söyledim. Etrafımız maalesef ateş çemberi. Etrafımız kan gölü. Etrafımızdaki ülke vatandaşlarının belki gidecek bir yeri vardı, Türkiye'ye geldiler. Ama bizim gidecek hiçbir yerimiz yok. Bizi de zaten kabul edecek bir başka ülke yok. Onun için diyoruz ki birleşeceğiz, bütünleşeceğiz ve bu ülkenin huzuru için, mutluluğu için, refahı için, hür ve bağımsız olarak hayatiyetini sürdürebilmesi için birleşmek durumundayız. Bu ülkeye, bu şehirlere hep birlikte sahip çıkacağız.
Bakın burada birbirinden değerli aday arkadaşlarımız var. Diğer ilçelerimizde de öyle. Bu arkadaşlarımız büyük bir cesaret örneği göstererek İYİ Parti çatısı altında bu yerel seçimlere cesaretle çıktılar ve mücadele ediyorlar. Bize düşen görev önümüzdeki 22 günlük süreyi en iyi şekilde değerlendirmek. Gece demeden, gündüz demeden bu arkadaşlarımıza destek verelim. Çünkü bu kentin bu arkadaşlara ihtiyacı var. Bu kentin barışa, sevgiye, kardeşliğe ihtiyacı var. Bu şehrin hizmete ihtiyacı var. Onun için diyoruz ki Toroslar'da Nihat Soysal, Mezitli'de Nusret Oliger, Yenişehir'de Ahmet Arıcan, Büyükşehir'de Bülent Özkan sizlere emanet. Bu arkadaşlarımıza sahip çıkacağız ve inşallah biraz evvel de söylediğim gibi 31 Mart akşamını hep birlikte bayram yapacağız. O zaman böyle iki tane davul yetmez. Çok daha fazla davulu toplayıp bayram yapmamız lazım. Ama bu süreyi iyi değerlendirmek durumundayız. Bu kalan süre içerisinde kaybedeceğini anlayanlar aranıza nifak sokmak isteyebilirler. Sizi birbirinize düşürmek isteyebilirler. Ve hepsinden önemlisi de arkadaşlarımızın önünü kesmeye çalışabilirler. Bu oyuna gelmeyelim. Hep birlikte hedefe kilitlenelim ve Allah'ın izniyle bu işi hep birlikte başaralım diyorum. Bütün arkadaşlarıma yolları ve bahtları açık olsun diyorum. Sizlere kolaylıklar diliyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde bu işi hep birlikte başaralım diyorum. Sizleri Cenab-ı Allah'a emanet ediyorum.